Şey yapsın işte.
Kadının şeyini. Sen benim ciğerimsin diyor.
Ben gideyim mi?
Dilekçe dün verdik zaten.
Hmm.
Gel gel gel. Gel buraya gel çabuk.
Geliyorum dur. Selahattin abi. İstersen sen... Cümleten iyi akşamlar. Ben Tokat Zile Zincirli Süfla Mahallesi muhtarıyım. Tarım Kredi Kooperatifi e, mahalle sınırlarımızda olduğu için geçen yıldan ay çekirdeği bu zamana kadar hala beklemektedir. Mevcut depolardadır. Ay çekirdeğinin bitlenmesinden dolayı çevredeki evler, e, insan sağlığı çok etkilendiği için e, herkes çok rahatsız oluyor. Buna acilen bir önlem alınmasını istiyoruz. E, gereken mercilere, e, büyüklerimize duyurulur. Mahallemiz sakinlerinden imza toplayıp gereken mercilere dilekçelerimizi verdik. Evet. Tarım Kredi Kooperatifine de verdik. Hala bir önlem alınmadı. Acilen önlem alınmasını istiyoruz.